İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Bugün kendisiyle tükenmişlik sendromunu konuşacağız ve fırsatımız olursa da kendisinden yeni çıkan kitabı Ezber Bozan Hayatı anlatmasını isteyeceğiz. Ee, ve hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz Sayın Tarhan. Günaydın efendim. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum Giray Bey. Teşekkür ederim.
Öncelikle tabii tükenmişlik sendromu da yine e, sıklıkla e, artık rastladığımız modern toplumların ne yazık ki e, baş e, <laughs> sıkıntılarından biri. Gerçekten e, günümüz toplumlarını, özellikle sanayi toplumlarını etkiliyor. Tıpkı majör depresyon gibi geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz e, tükenmiş, e, tükenmişlik sendromuna baktığımız zaman durum nedir acaba? Nasıl tanımlamak gerekir?
Tabii <clears throat> tükenmişlik sendromu son yıllarda çok fazla adından söz edilir oldu. Çünkü <clears throat> şey yani bir küresel bir yaygınlaşma var. Yani stres kelimesi mesela otuz sene önce az konuşulurdu ama artık çocuklar bile söylüyor stres, depresyon.
Hı hı.
Şimdi tükenmişlikte, tükenmişlik sendromu da benzer bir e, gelecek bekliyor gibi gözüküyor. E, bu e, neden arttı bu? Ya da tükenmişlik sendromu dediğiniz zaman ne anlayacağız? Bunu iyi, iyi, iyi değerlendirmek gerekiyor. Yani her şeye, yani her enerji kaybına hemen tükenmişlik sendromu dememek gerekir. Genellikle normalde tükenmişlik sendromu seksenli yıllarda <clears throat> tanımlanmış. E, tanımlanırken de kişinin e, mesleki e, yetersizliğiyle ilgili mesleki bir tehlike olarak tanımlanmış. Yani mesleki yetersizliğiyle ilgili mesleki performans gösterememe, e, başarısız olma, yıpranma, kendi enerjinin kaybolması ve iş, işi verimli bir şekilde iş yapamama gibi iç kaynaklarını tükettiği zaman kişi ve durum burada şey bellidir, neden bellidir.
Hı hı.
Kişinin iç kaynaklarını tüketmek hissi bellidir. Öyle bir durumda buna ilave olarak diğer depresyonun diğer belirtileri vardır. Bir şeyden zevk alamama, işte durgunluk, neşesizlik e, ya da öfkelik, sinirlik gibi aşamalarına göre belirtiler ortaya çıkar. Ama tükenmişlik sendromu örgütsel olursa, yani kurumda olursa kurumda müthiş hatalar yaptırır. Kaliteyi düşürür, verimliliği düşürür. İş yerinde olursa, <clears throat> toplumda olursa toplumda bu e, büyük bir dönüşüm işaretidir toplumlarda. Yani bakıyorsun sosyolojik değiş tepkileri bu verme biçimi haline de gelebiliyor toplumlarda yaygınlaşırsa. <clears throat> Bu e, tükenmişlik sendromu genelde insanlar arasında yaygınsa bir şirkette orada bir e, şeye ihtiyaç var demek ki. Kök neden analizi yapıp o nedeni bulup o nedene göre Çözümler üretmek gerekiyor. Bu birey için olduğu gibi, yöneticiler için olduğu gibi bireyler için de bu geçerli. <clears throat> Genellikle hani duygusal anlamda bir e, başarı, e, tükenmişlikten bahsedilir. Yani ilk başlangıçta duygusal olarak e, ben bu işi yapamam, be, be, beceremem diye başlar. Gözünde büyür. İşe giderken sanki ayaklar ters ters gidiyordu. Yahut evle ilgili ise aynı şekilde <clears throat> önce duygusal olarak tepki gösterir. Daha sonra fiziksel olarak olur. Enerji kaybı gibi. <clears throat> Enerji kaybı ve daha sonra zihinsel olur. Beyni sanki yavaş çalışıyor gibi anlama, kavrama, algılaması. Bu üç türlü de tükenmişlik sendromu oluyor. Genellikle bir stres olduğu zaman ilk, yani kişi <clears throat> alışılmışın dışında, yani kontrol edemeyeceği bir stres olursa, kontrol edilebilecek stres şeydir zaten. Kişiyi ayakta tutar, geliştirir. Kişi onu tehlike olarak görmez. Yani tehlike olarak görülen streste ilk başta bir alarm vardır.
Hı hı.
<clears throat> Alarm vardır. Alarmda beyin bir savaş veya kaç tepkisi verir. Savaş tepkisi veriyorsa işte <clears throat> e, böyle e, noradrenalin gibi böyle e, bazı enerjiyi artıran, mesela bütün kan şekerini e, vücuttaki yağ depolarını kana pompalar. Şey, vücuttaki şeker depolarını kana pompalar. Kan şekeri yükselir. Mide bağırsak spazmı olur. Kaslar kasılır. Göz bebekleri büyür. Savaş der. Yahut da baktık başı demeyecek, kaç der, tansiyon düşer, bayılır mesela. Neden fiziksel olarak böyle bir tepki. Böyle alarm dönemi vardır. Daha sonra kişi <clears throat> bu sempatik aktivasyon dediğimiz otonom sinir sisteminin sempatik dönemi kısmını devreye sokar. Enerji, yedek enerji depolarına pompalar. Birkaç saatliğinde bu. Ama bu uzun sürerse artık kaynaklar tükendiği için bir müddet sonra artık tepki vermemeye başlar. Duyarsızlık başlar. Ama parasempatik sinir sistemini devreye sokarsa kişi rahatlar, tehlike geçti, bu kontrol edebilir bu durum, bunun başı üstesinden gelebilir diye ümit duygusu yüksekse kişide bu, bu direnme artar. Yani stres, alarm olur, direniş olur ama tükenme olmaz. Tükenme olması için kişinin ümit duygusunu kaybetmesi gerekiyor. Artık yani bir <clears throat> şeyden, yani ya kurumdan, çalıştığı kurumdan ya, e, beklentilerin karşılanmayacağı ile ilgili ümitsizliğe düşmesi ve <clears throat> böyle e, artık orada adaletli davranılmayacağı ile ilgili ümidini kesmesi gibi güven zayıflatan durumlar varsa tükenme ortaya çıkar.
Hı hı.
Yani genellikle alarm olur, direniş olur. E, direnişi aşarsa kişi o yaşanan alarm güçlenerek çıkar alarmdan. Yani hatta o e, böyle e, <clears throat> stres etkenlerin faydası da oluyor ki biz bunlara şey e, geliştiren stres diyoruz.
Geliş, kişiyi daha çok geliştiriyor, güçlendiriyor. Ama tükenmeye dönüştüğü an bu sefer yıkıcı stres ortaya çıkıyor. Yani tükenmeye dönüşmemesi için ümitsizliğe düşmemesi gerekiyor. <clears throat> Bir de şey vardır böyle, hani <clears throat> tükenmelerde bir sessiz, gizli bir örtülü bir şey vardır, tepki vardır. Hiç tükenme falan yok gözüküyor. Duyarsızlaşma vardır. Yani böyle umursamazlık, yani kinayeli tavırlar ve isteksizlik böyle, işi savsaklamalar.
Doğru.
Yani zeki ve tembel insanlar topluluğu haline gelir kurum. Düşün. Zeki ve tembel insanlar topluluğu haline gelirse o tembellik aslında bir e, tükenmişlik sendromunun direnme aşamasındaki bir umursamazlık ve duyarsızlaşma vardır. Tükenmişlik sendromu o anda artık iş verimini düşürmüştür. Burada akıllı yöneticiler bunu fark eder hemen. Böyle durumlarda yani sebebini bulup yeni motivasyon teknikleri geliştirebilir. Yahut da kişi de bireydeyse e, şey yap, e, kişi birey kendisini buna çözüm üretir. Bir örnek verebiliriz mesela. Bir bardak su elimize tutuyoruz. beş on dakika tutarsak hiç fark etmeyiz bunu. Ama yarım saat, bir saat olduğu zaman kolumuz ağrımaya başlar. Yani tutamayız, tutamaz hale geliriz uzun sürdüğü zaman bak. Sürdürüle devamlı olduğu zaman. Böyle durumlarda kişi ne yapar? Diğer elinden yardım ister. Yani yorulmaya başlayınca diğer eliyle tutar. Öbürü dinlenince diğer eliyle tutar. Aynı zihinsel streslerde de öyle. Bir konuda aşırı yüklenme yaşadığı zaman kişi bu durumlarda hemen başka bir şeyden, beyninin başka bir alanını götürür. Dikkat odağını değiştir diyor. İlgi odağını değiştir. Bunu yaptığı zaman o beyin o şey kısmı, yorgunluk olan kısmı hemen toparlıyor. Yani trafikte nasıl bir yerde sıkışırsa polis ne yapar? Oraya gelişi keser. Orası dağılır. Bir müddet sonra trafik normale döner. Beynimizde de enerji akışı, bilgi akışı aynı şekilde. Yani bu nedenle burada e, <clears throat> kişinin stresin tükenmişliğe dönüşmemesi için kişilerde duygusal stabilite dediğimiz, yani duygusal olarak kontrollü kişiler, nerede nasıl hızlanacağını, nerede sinirleneceğini, nerede sinirlenmeyeceğini, duygusal olarak tutarlı kişilerde tükenmişlik daha geç oluyor, daha zor oluyor. Hatta bu kişiler tükenmişliğe de nasıl dayanıyorsunuz bu kadar zorlar diye araştırın. Duygusal stabil kişilerdir bunlar. Bu tarz kişiler e, şeye, tükenmişliğe karşı, ama bunun olması için tabii e, ki küçük yaştan itibaren kişinin e, <clears throat> stres yönetimini öğrenmesi gerekiyor. Bak, stresi yenmek demiyoruz, yönetmek diyoruz.
Doğru.
Stres onun için yenilmez, yok edilmez. Yönetilir.
Tabii.
Yönetilirse enerjiye dönüştürür. Kişiyi bisiklet kullanmak gibi kişiyi şey yapar, hedefine götürür. Ama aşırı yüklendiği zaman takla atarsınız.
E, bu, bu tükenmişliğin dönüşmemesi için stresin böyle bir e, şey vardır.
Doğru.
Yani e, ilişki vardır diyebiliriz.
Hı hı. Tabii. Dozajında stres yararlı bile hatta. Aslında gayet doğal bir süreç bizim de e, etki göstermemiz için yaşama olan bir durum, gayet doğal.
Tabii.
E, tabii tükenmişlik sendromunda e, çok farklı tipler de olabiliyor ama genelde biz ünlüler camiasından da çok sık örnekleriyle karşılaşıyoruz. Yine idealist insanlarda çok fazla olabiliyor. Yöneticilerde dediğiniz gibi olabiliyor. Aslında normal gö- e, görünme sıklığı daha da arttı artık iş yerinde de olabiliyor. E, gayet normal olağan meslekler içinde de e, belki dediğiniz gibi bir on on beş sene önce bu kadar yaygın değil ya da tanısı yoktu göz önünde ama artık günümüzde e, çok fazla rastlayabiliyoruz. İnsanlarda böyle bir e, yönelim olabiliyor ne yazık ki.
Tabii. Burada genellikle beklenti düzeyi yüksek, hem kişinin kendisinin hem de kurumun kişiye beklenti seviyesi yüksekse daha çok oluyor böyle durumlarda.
Hı hı.
Bir de aile yapısı, sosyal destek zayıfsa yine daha çok oluyor. Yani ve şu anda yeni kuşak şey, konformist bir kuşak geliyor.
Doğru.
Sadece Türkiye'de, dünyada.
Hı hı.
Yani bir eski kuşaklar yokluk içinde olgunlaşıyorlardı. Strese küçük yaşta maruz kalıyorlardı ve bu, bu strese rağmen ayakta kalmayı başarabiliyorlardı yokluk içinde. Şimdiki kuşaklar varlık içinde olgunlaşmak zorundalar. Bu daha zor. Hep kolaya alışmış, rahata, konfora alışmış bir kimse e, bunun kaybolduğu zaman sanki ha- hak ettiği bir şey elinden alınıyor gibi hissediyor. Hak ettiği bir şey. Yani böyle bir durumda kabullenemiyor ve işte duyarsızlaşma, negatif davranışlar daha çok ortaya çıkıyor. Yani bir de dışa dönüklük mesela şeyi e, <clears throat> böyle e, tükenmişlik sendromunu azaltıyor. İçe dönük kişilerde çok fazla. Ve uyumsuz kişilerde daha çok tükenmişlik sendromu oluyor. He, he, kapının eşiyle kavga eder kişiler mesela.
Hı hı.
Böyle kişilerde e, bir süre tükenmişlik hissediyor. Ve de kişi açık şeffaf değilse, hep böyle e, yaptığı işleri alave böyle dalavereyle yapıyorsa, açık şeffaf değilse, güven git, güven alanı oluşturamıyorsa gittiği yerde, yani iş yerinde kendini güvende hissetmiyorsa, devamlı şu bana şu çelme takacak, bu bana şu oyun oynayacak falan gibi böyle bir düşünüyorsa, açık şeffaf dürüst ilişki yoksa orada da tükenmişlik çok oluyor. Yani korku duygusu hakim oluyor. Korkunun arttığı yerde ne olur? Güven azalır. E, güven azaldığı yerde ne olur? Kaygı yükselir ve huzur kaçar. Yani bu nedenle bu şey dürüstlük, şeffaf ilişki güven oluşturduğu için e, e, Ve bu, bu durum şeye de sebep oluyor. İş yerindeki verimliliği artırıyor. Kişinin motivasyonunu artırıyor, güvende hissetmesi. İş kaynaklarını daha çok kullandırıyor. Ümit duygusunu artırıyor. Bu nedenle bu e, gelişmiş ülkelerde ısrarla böyle açık şeffaf ilişkinin ifade özgürlüğünün üzerinde durulması, korku değil de e, özgüvenin üzerinde durulması tesadüfi değil. Yani böyle korku kültürlerinde tükenmişlik, pasif bir tükenmişlik vardır. İş reddi vardır. Tembellik şeklinde yaşanır. Böyle şey korku kültürlerinde, baskı kültürlerinde.
Hı hı.
Ama güven kültürlerinde, yüksek güvenlikli toplumlarda ve aykırı konuşmaya dışlanmaz. Böyle insanlar haksızlığa uğramayacağı ile ilgili kendilerine daha çok güvende hissederler. Yani böyle toplumlarda yani tükenmişlik daha şey oluyor. Çözüm üretmek daha kolay oluyor. Ee, günümüze artma sebeplerden birisi de tabii şey, tükenmişlik. Ünlü kişilerde özellikle göz önündeler devamlı. Göz önünde oldukları için kendilerine e, idealler, beklentiler de yüksek oluyor toplumda. Yani ve böyle konformist olma eğilimleri de fazla. Parmakla gösterilen olmak, olmak bir toplumda şey, kişiyi devamlı hata yapmamak için tetikte olmaya gerektiriyor. Yani yüksek tepelerde düştüğün zaman bayağı sakat kalırsın ama ovada düşersen bir şey olmaz. Böyle bir duygu tehlike oluşturduğu için kişi kendini rahatlatamıyor. O göz önünde olan kişiler. Yani onlarda da tükenmişlik daha kolay yaşanması bunun sebeplerinden birisi de bence o. Yani sokağa çıkıp rahat dolaşamıyor mesela. Böyle böyle kişiler, bu, bu kişilerde daha çok e, böyle rastlanması, bir de bir müddet sonra beklenti de oluşuyor. Yani, yani o ilgiyi beklemezse hayal kırıklığı yaşıyor.
Hı hı.
Yani ufak bir eleştiriye karşı birdenbire tükenmiş hissediyor kendisini. Yani bu, bu kişilerde öyle göz önünde bulunan, parmakla gösterilen bir, bir kişi olduğu zaman böyle kişinin eleştiriye dayanıklılığının da olması gerekiyor. Yani, yani sahip olduğu şey kaybetmeye hazırsa o işe girecek. Yani bir işe, iş yeri yatırım yapmadan önce yani kaybetmeye hazırsan bu yatırımı yap der yatırımcılar.
Evet.
Kaybettiğin zaman yıkal, taşı şey yapmış, yıkılmayacaksa. Yani hayatta da aynı şekilde. Yani riske girersin, kaybetme ihtimali de var, kazanma ihtimali de. Ama kaybettiğin zaman yani benim için kıyamet koptu diye düşünüyorsan o işe yapamazsın zaten.
Hı hı.
Yani nedenle şeyin yani ideal ideallerin olması kişinin e, önemli.
Doğru.
Yani e, yani ideallerini iyi yönetebilmesi. Yani buna beklenti yönetimi diye geçiyor.
Hı hı.
Beklentileri yönetebilmek. Ama en çok bu yorgunluk, enerjisizlik, uykusuzluk gerçekten zor bir şey bu tükenmişlik sendromunda.
Evet.
Ve ilginçtir, mizah tükenmişlik sendromuna karşı çok iyi bir strateji. Mizah.
Hımm.
Mizah olay.
Evet.
Yani, yani ümitsizliğe düşmemek ve mizah da e, şeyi artırıyor. Yani e, dayanıklılığı artıran bir durum diyebiliriz şeyde. Yani tükenmişlik sendromuna karşı.
Evet. E, programın tabii bu bölümünün sonlarına doğru biraz da ezber bozan hayatı da, e, konuşalım isterseniz.
Evet.
Yeni çıkan kitapta neler bekliyor okuyucuları, e, ne gibi gelişmeler, ayrıntılar var?
Evet. Tabii.
Kısaca tabii değinirseniz, e, merak edenler de meraklarını gidermiş olurlar içeriğiyle ilgili.
Tabii o kitap, o kitap, ezber bozan kitap şey e, Emre Bey'in tavsiyesiyle çıktı biliyorsunuz. E, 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 ilk böyle çok soru geliyor ve <clears throat> öyle e, bir şekilde e, e, sosyal medyada da belli bir şeyde olduğun zaman <clears throat> yani çok e, yani böyle gerçek olmayan söylentiler, dedikodular çok fazla oluyor.
Hı hı.
Böyle durumlarda açık şef, açık şeffaf olmak gerekiyor.
Evet.
Yani e, böyle bir şekilde <clears throat> e, hayatında e, böyle e, göz önünde olan bir kimse kendisi hakkında yanlış bilgilendirmeyi açık şeffaf savunulabilecek bir geçmiş olduğunu savunuyorsa bunu e, yazılı, yazılı ifade edebilmeli. Bir nevi onu iş yapmaya çalıştık burada kitapta. Yani bir, bir şekilde <clears throat> birçok işte bir mafya liderinden tutun da birçok işte yirmi sekiz Şubat'a kadar birçok alanda bir şey, ciddi şey var. Yani zorluklar yaşandı, yaşadım şahsen. O, onlara karşı bir, bir, bir mücadele, kendi psikolojik, psikolojik e, direnme yöntemleriyle, şey yöntemleriyle bazı e, ilk temel ilkelerden taviz vermeden bazı şeyler yapmaya çalıştık. Daha sonra bunlar bir hikaye oldu. Ezber bozan hikaye gibi denmesi de biraz yani hiç kimsenin beklemediği şekilde beklemediği durumlara beklemenilen tepkilerle ortaya çıkması merak uyandırıyor tabii insanlarda.
Hı hı.
Yani bu şey aslında benim <clears throat> böyle bir şeye ilkesel, ilkesel olarak çok yani kendimi anlatmayı sevmiyorum. Pek anlatmak istemiyorum. Fakat mecbur kaldık bir noktadan sonra. Yani yanlış anlaşılanlara, sorulara cevap vermek, tek tek cevap vermek yerine işte buyurun, gerçek budur diyebilmek. Yani hesap verilebilir bir hayatın olması güzel bir şey bir insanın.
Evet.
Burada da işte hesap verilebilir, bir sorgulanabilir bir hayat var. Bunu anlattım. Burada e, Yeni sorulara da, yeni bakış açılarına da açık olmaya çalıştım.
Evet.
Böyle bir şey, yani merak edenler, Nevzat Tarhan niye, nedir, ne yapıyor bu adam, nereden çıktı, kimin nesidir diyenler varsa buradan okuyabilirler diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Çünkü her kitap bir aslında hikayedir. Hatta belki birkaç hikayedir. Eee, içinde geçen bütün insanlar aslında bizlere de yol gösterir.
Evet.
Hangi kitap olursa olsun. E, tabii.
Bir de şu var, mesela gençler için de şey var. Yani şu anda yeni kuşak gençlik çabuk pes ediyorlar. Yani pes ediyorlar zorluklara karşı.
Doğru. Bu var, evet.
Buna karşı yani sizin bu zor dediğiniz şurumun kaç mislini yaşan, yaşayıp da bunu aşabilmek mümkün. Bunun örnekleri var. Burada bakın bir hikaye var burada diye gençlere de bir bakış açısı getirmek de şeylerden birisi de, amaçlarından birisi de o oldu. Yani hemen ufak bir engelle hemen şey yapmak, kaçınmak, mücadeleyi terk etmek. Yani bu hayatta kendi psikolojik kaynaklarını iyi kullanmamaktır. Halbuki yani yapılan hatayı siz insan yok, yanlış yapıyorsunuz. Yanlışlar yani zaten büyümenin bir parçasıdır.
Tabii.
Yanlış yapıyorsun, bir şey öğreniyorsun, büyüyorsun. Yani bunun için eleştiriye mesela tahammüllü olamak. Eleştiri bir eğitmendir. Eleştiriyi alıyorsun. Eğer eleştiri faydalı yerindeyse öğreniyorsun. Değilse yoluna devam ediyorsun. Bunun gibi böyle deneme yanılmayla yaşadığım hayat tecrübelerini bir nevi böyle şeylerle, e, psikoloji bilimiyle birleştirerek sunmaya çalıştım. Yani, yani bu, burada bir kendi kültürümüzün kaynaklarını da tabii burada kullanmaya çalıştım.
Hı hı.
Kendi, yani kendi kültürümüzün kaynaklarını kullanarak, yani kendi, kendi kültürümüzü koruyarak modernleşip böyle bir e, şeyle ilgili, yani mesleki olarak küresel bir performans göstermek de mümkünmüş tarzındaki bir örnek sunmaya sunduğumu söylediler ve onu bir nevi e, yazılı hale getirmiş olduk diyebilirim.
Evet, böyle. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için Sayın Tarhan.
Rica ederim.
Kolaylıklar, başarılar efendim size de.
Estağfurullah, estağfurullah. İyi çalışmalar.